Erkek gibi kaymasız M dörtle.
Ay sesini kapat.
Bebeğe bak. Kardeş sen özürlü müsün?
Sen şu an sana içini seviyor kesin.
Bana ne oğlum? Bu bebe harbi özürlü Kerem, senin abonene sokayım.
Abone mi oğlum? Chatten denk geldi, Allah Allah. Abone izlen chat'e yaz. Bak değil diyeceğim. Ya bal gibi de sapladım zaten. İlk maç kötü oynadım. Gariban. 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 Tövbe.
M dört kaymasız gel. Ekle şunu.
Ya bu garibanın şeyi yoktur şimdi. M dört yok. Oğlum kayıtta diyor değilim, kapattım ki Allah Allah.